Merhabalar, hoş geldiniz. Hepinize karşınızdayım ve Futunamayanların yeni bölümüyle karşınızdayım. Bakalım nasıl bir bölüm bizi bekliyor olacak. Çünkü geçtiğimiz hafta Haaland çıkardık paketten, sıfırdan başladığımız, hiç para yatırmadan başladığımız bu seri şu anda bir nokta iki milyonluk bir takıma sahip olacak bu bölümde ve çok da keyifli olacağını düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı her zamanki gibi hatırlatıyorum sizlere ve yavaş yavaş başlayalım. Sahne. Evet, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Farklı bir takım olacak ve aramızda bazı arkadaşlarımızın istemediği oyuncular var ama yapacak bir şey yok. Her hafta sonunda Rodrigo ile oynayamayız. Dislike atmak yok. Dislike atmak yok. Evet, farklı bir takım ve bu sefer birazcık rakipleri tilt edecek üçlümüz var. Rodman, Morgan ve Smith ön tarafta. Aynı zamanda Pickett da yine aynı şekilde bu oyuncuları bağlamak için sol bekte de iyi olduğunu düşünüyorum Pickett'ın. Ona da güveniyoruz tabii ki. Ve takımımız bu şekilde. Biraz karıştırdık. Dediğim gibi farklı şeyler görmeniz lazım çünkü. Yani her hafta Rodrigo, Son, Leo bu tarz kartlar oynamaktan ben de sıkıldım. O yüzden farklı bir kadro. Ancak keşke bir Tomori alabilseydik. Tomori'miz yok. Tomori'ye paramız da yok. Bakayım ne kadar param var. on yedi K param var. Maalesef Tomori altmış K civar bir fiyatı vardı. Hemen bir kontrol edelim. Gerçekten parayı karı kızla yedik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakıyorum fiyatına Tomori'nin. kırk sekiz K. Belki. Belki olabilir. Çünkü paketlerimiz var. Hemen başlayalım. Şöyle bir paketimize bakalım neler var. seksen dört artımız vardı. Oradan bir Tomori çıkar mı peki? Evet. Küçük elektrumla başlayalım mı? Yoksa satılabilirlerle başlayalım. Nadir altın paketi. Bir Tomori istiyorum. Çok bir şey istemiyorum bu arada. Enes Ünal gidiyor mu yukarı? Gitmiyor. Mazrui'yi ve Enes Ünal'ı gönderiyoruz. Zaten Mazrui ya Zaha bir, bir kez çalımlarsın ya Mazrui'yi. Maç boyunca bir kez çalımlarsın ya sadece. Hiç çalım atamadım be kardeşim. Mazrui'yi sevmiyorum. Hemen gönderdim. Evet, İngiltere sağ bek Trippier geldi. Ratingi var. Tomori'ye yaklaşabiliriz belki. seksen beş rating bir Tomori'miz. Üst, Trippier'imiz pardon. Aa, avcı artı gölge attı. Diyor ki sen alacaksın diyor. Ben sana inanıyorum diyor. Onu da kırmayalım o zaman. Şöyle beş sekiz yüze yazalım bunu. Ee, gölge lazım bu arada. Avcı lazım değil aslında. Avcı ne kadar şu anda? üç yedi yüze koydum. Şöyle bir avcıyı gönderelim. Gölge lazım çünkü Pickett'a basacağız. Ben ne yapıp ne deyip alayım ya şeyi, Tomori'yi. Çünkü Danilo yeterli değil maalesef. Onu da satacağım zaten. Doğru, Tomori alacağız, tamam. Kızlar bize para kazandıracaklar zaten bu hafta. Çok daha rahat oynayacağımı düşünüyorum. Çünkü çok troll arkadaşlar ön tarafımız. Rakipleri zorlayacağız. Bu hafta bakalım nasıl bir FUT Champions performansı olacak. McAllister kesici de geldi. Şimdi gölgeyi satabiliriz aslında. Şimdi küçük düzey altın oyuncu paketi. Bu kim ya? Wilfred Bony mi yoksa? seksen dört x iki iki tane paketimiz var. Sağ olsun abim yaptı ve önemli paketler aslında. İspanya'dan Meo geliyor. Kesin Gavi gelecek ama seksen dört değil Gavi. seksen üç geleme ihtimali yok. Parejo. Ege Arseven'e selam olsun. Gerçekten bu İspanyol zehrini salan arkadaşımız Ege Arseven, bütün suç onundur arkadaşlar. Kendisine iletebilirsiniz. İkinci paketimizden seksen dört x iki. Hadi şanslı bir hesap bu, yapabilir ya.
Fransa, kaleci. Menyan geldi. Güzel. Lazımdı biliyor musunuz? Tomori ile bağlarız. Menyan geldi. Belki kullanamayabilirim. Çünkü Meret'le Di Lorenzo'nun kimyası var. Şimdi yenisini açıyorum. Küçük elektron oyuncu paketi. İspanya sağ bek ne geliyor? Paris Saint-Germain. Inform geliyor galiba. Soler. seksen iki rating Inform Soler geldi. Peki tamam. Şimdi hemen elimdeki oyuncuları satıp ben hızlıca şeyi alayım. Tomori alayım, sonra devam edelim. Evet, uzun zaman taktiğimi göstereyim. Hemen taktiğimi göstereyim. Mkhitaryan düşük kimya kaldı. Onu yapacak bir şeyimiz yok. dört dört iki oynuyoruz. kırk yedi altmış iki elli. Burası altı. Dengeli dengeli. Doğrudan pas. Talimatlarda. E, şu anda Morgan arkaya koşu. Bunu düzeltip Smith'e vermemiz lazım. E, kanatlarımız defans ön arkaya koşu ceza sahasına gir. Aynı şekilde diğer oyuncumuz da öyle. Ve merkezdeki iki oyuncumuz da geride kal. Merkezi kapat. Beklerimiz de geride kal. Bindir arkadaşlar. Evet, artık hazırız. Forma numaralarını bile ayarladım artık. Yani gerçekten bizim için her şey hazır ve Futunamayanların yeni bölümü maç olarak da futbol olarak da başlıyor. Şöyle sesi açalım ki maç atmosferi tam olsun. Yeni hafta, yeni maçlar bizleri bekliyor. Yeni bir takım. Ve ilk maçımızda Gudmundsson geliyor. Seedorf geliyor. Leo'nun totum kartı geliyor. Takımımıza başarılar diliyoruz. Baskıdayız. Kewell topu aldı. Rabiot, Rodman. Sıralamadı Varan'dan ikinci pozisyon. Baskımız var Varan. Kewell. Şimdi Lorenzo. Rodman kurtardı Rodman. Rodman vurdu. Pop'ta kaldı top korner. Smith. Kapalı bir savunma var Morgan. Alex Morgan. Bir yerde kaldı penaltı kararı. Alex Morgan'a bir faul var Varan'dan ve penaltı kullanacağız. Topun gerisinde Alex Morgan var. İlk penaltı Alex Morgan bir sıfır. Penaltı taktiğimiz kaldığı yerden devam ediyor. Tüm hızıyla Albert pasını verdi Leao'ya. Leao çaprazda Leao bir bir. Leao. Leao kurtardı. Leao gol pozisyonu. Leao vurdu. Menyan ne yaptın Menyan? Pickett. Mkhitaryan. Şimdi Smith'in pası. Eric Kewell. Veya kapatmaya çalıştı. Kewell güçlü kaldı. Kewell. Kewell girdi içeriye, pasını da verdi Alex Morgan. Alex Morgan harika döndü Alex Morgan. Radman'ın pası yerden Rashford. Gol pozisyonu Smith karşı karşıya. Smith vurdu. üç iki. Smith. Rashford'u buldu mu? Rashford'u buldu. Smith de onu buldu. Ceza alanı içinde savunma girdi araya. İkinci pozisyon Kewell. Kewell çok sert Kewell. Oğuz büyücüsü. dört iki.
Yani Kewell'ın bu sert şutu. İşte zamanın durduğu an ve Kewell'ın çok sert vuruşu. Skoru dört ikiye getiriyor. Muhteşem bir taraftar desteği tutunamayanlardan. Tomori izin vermememiz lazım. Tomori, Rodman. Rodman tek başına gitti. Rodman. Maalesef golü yiyoruz. Biraz şans anı ama sıkıntı yok, maçı bu şekilde bitireceğiz. İkinci maçın heyecanı ve hala like atmadıysanız videomuzu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bize yapabileceğiniz en büyük destek video beğenmek, abone olmak olabilir. Ama videonun kesinlikle beğenilmesini isteriz, arzularız her zaman. Evet, karşımızdaki takım bence zayıf bir takım. Geyoro ile Kante'yi beraber kullanmak zaten bir futbol intiharı olarak düşünüyorum ben her zaman. Kendi oyunlarımda, sizlere önerilerimde hep böyle iki tane defansif oyuncu beraber kullanmanızı pek önermiyorum. Geyoro, Pickett, Kewell, Alex Morgan'dan Rodman'a karşı karşıya Rodman bir sıfır. Dennis Rodman'ın amcası olduğunu biliyor muydunuz? Rodman'ın bilmiyordunuz çünkü ben uydurdum. Diaby, Kante izin vermedi savunmada. Diaby yok zaten oyunda. Tomori, Smith. Karşı karşıya Smith çaprazda. Smith sert vurdu iki sıfır. Smith. Di Lorenzo oraya girdi. Sert bir top attı şimdi Smith. Onun da pası Rodman'a. Rodman ablası Morgan'a skoru üç sıfır yapıyor. Belki Morgan daha küçüktür, bilmiyorum. Rodman. Smith karşı karşıya, Smith plasayı bıraktı üç sıfır. Ve rakipten bir quit gelecek. dört olmuş. Aa. Evet, normalde bu hafta defans videosu yayınlanacaktı ama araya en iyi oyuncuları soktuk. O yüzden defans videosunu yayınlayamadım. Şimdiden onda haberini vermiş olayım. Önümüzdeki hafta nasıl pres yapılır, gelişmiş savunma nasıl yapılır hazırlayacağız ve aynı zamanda siz bu videoyu, pardon şöyle söyleyeyim, ben bu videoyu hazırlarken sizler de sağ analog switch'e alışmaya çalışın. Çünkü videonun büyük kısmı sağ analog switch'ten oluşacak. Üçüncü maçtayız. Takım o zaman baskı oluşturdu. Orada Mkhitaryan topu aldı. Rodman. Oyuncumuz vardı, oraya atamadık yine Rodman. Griezmann maalesef gol yiyoruz. Şimdi Smith. Lamptey var arkasında. Eric Kewell topu almayı başardı. Eric Kewell çaprazda. Eric Kewell gol pozisyonu. Kewell çok sert. Kewell hiç şakası yok onun da. Onun da hiç şakası yok hocam. İnanılmaz bir şut çıkarıyor Kewell sol ayağıyla. Rodman kendi gitti. Rodman. Morgan. Smith, Smith, Smith. Smith iki bir. Smith yine pasını verdi. Alex Morgan. En arkada Rodman var. İyi orta geldi Rodman'a karşı karşıya Rodman. Harika bir futbol. Son.
Son gitti. Di Lorenzo yapmadı Lorenzo. Oraya değil de o pas. Antoine Griezmann. Rabiot yakın. Frenkie de Jong. Di Lorenzo bu kez çalım yedi. Takefusa Kubo. Saçma sapan bir gol yiyoruz. Çok kalabalık merkez ama rakip inatla zorluyor, oraya geçemeyecek. Rodman. Smith'i buldu Smith. Çok sert vurdu. dört iki dakika kırk beş. kırk beş gollerini severiz. Di Lorenzo sıyrıldı. Di Lorenzo'nun pası Rashford karşı karşıya kalacak. Rashford. Rashford çok kolay bir gol atıyoruz çünkü kaleci kullanıyor rakip. Skor beş iki. Rahat bir futunamayanlar. Her şey mükemmel. Son gitti. Son gitti. Maalesef gol yiyoruz. Benim hatam. İkinci kez santradan gol yiyorum. Şimdi pası yerden isabetli. Smith karşı karşıya. Smith. Smith'ten harika bir çalım. Muazzam bir gol. Evet, iyi bir takım geldi karşımıza. Henüz dördüncü maçtayız. Ve sağlam bir takım diyebilirim. Rodrigo, Rabiot. Arada Morgan vardı. Attı ona. Çok iyi pas. Alex Morgan karşı karşıya. Alex Morgan bir sıfır. İnanılmaz bir şut çıkarıyor Morgan. İnanılmaz bir şut çıkarıyor. Sol tarafta Pickett bu kez aksadı. Rodrigo. Rodrigo içeri girme çabası. Rodrigo pasını verdi dışarı doğru Griezmann. Çok sert ve düzgün vuruyor. bir bir. Şimdi Morgan. Bomboş Mkhitaryan. İyi top attı Mkhitaryan. Rodman'a. Rodman ceza sahası içinde. Rodman. Çok iyi paslaşmalar bunlar. Bunlar var ya, mükemmel paslaşmalar. Eric Kewell. Pickett'ın pası. Eric Kewell. İyi döndü Eric Kewell. Gol pozisyonu Eric Kewell. Eric Kewell at bunu. Alisson atar diye düşündüm. Smith. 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 Bağladı bağladı geçti ama son çalım atamadı. Militao. Jamal Musiala oyunda. Di Lorenzo. Vinicius Junior. Di Lorenzo şu ana kadar muhteşem bir performans sergiledi gerçekten. Morgan. Rodman. O sert pas. Belki de galibiyetin pası oldu. Çok güzel bir gol. dört bir mi? üç bir skor. Rodrigo. Son. Maalesef golü yiyoruz. Griezmann. Rodman. Di Lorenzo'nun pası. Şimdi Rodman. Smith. Onun da pası Morgan. Morgan mükemmel bir ekstra çalım. yetmiş yedide skoru dört ikiye getiriyor Morgan ve gerçekten çok kritik bir gol atıyoruz. Bakalım ne yapacak? Rodman'dan Musiala'ya. Jamal Musiala. Musiala sıyrıldı. Musiala yerde. Karar penaltı. Kırmızı kart mı? Sarı kart çıktı. Doğru karar. Alex Morgan.
Ve kazanıyoruz. Zor bir maçı kazanmayı başarıyoruz. dört sıfırlık skorumuz var. Biraz daha zor olsun. Cuma oynamaya başladım. Bakalım bu zorluk bizi nereye götürecek? Kone Kante beraber oynayacak rakibimizde. Zorlu bir maç. Zorla var çünkü. Haydi başarılar takım. Rabiot. Rabiot araya bıraktı. Çok iyi pas attı Kewell. Kewell çok sert hocam. Hiç şakası yok Kewell'ın. Smith. Harry Kewell. Rabiot. Rodman. Morgan. Mkhitaryan. Smith önde kaldı. Smith karşı karşıya Smith. Çok kolay bir gol atıyor. O Bayern Münih ne ya?
Applauso per l'ingresso in campo delle due squadre. Formazione di casa che si affida a questo undici di
Enteresan bir takım. Ama bizim kızlarımız daha güçlü. O yüzden daha iyi oynayacağız. Başarılar diyoruz Futunamayanlara bir kez daha. Rabiot kapattı. Şimdi pas yerden. Mkhitaryan, kalabalık geliyoruz. Mkhitaryan topu. Kewell karşı karşıya. Kewell bıraktı. Boş kaleye atacak Smith bir sıfır. Pickett'ın pası isabetsiz. Çünkü orayı düşünmemiştik aslında. Cascarino. Cascarino, Pickett. Corner. Baskımız var. Cascarino çıkar dışarıya. Geyoro. Şut şansı Geyoro. Geyoro. Güzel bir gol yiyoruz. Engellerim diye düşünemedim ya. İkinci yarıdayız. Diani. Bayrak kalkmayacak Diani'ye. Rashford dokundu. Tomori fena sattı maçı. Tomori benim kontrolümde değildi. Mkhitaryan çok iyi pas geldi. Rodman'dan bir de ondan iyi pas. Smith karşı karşıya Smith. iki iki. Bomboş durumda Rashford. Şimdi aldı topu Rashford baktı içeriye. Rashford son çizgi inecek. Rashford girdi içeriye. Rashford çıkardı. Carrasco. Çok büyük bir hata rakipten. Beklenmedik bir hata. Ortada Ayten geliyor. Ayten yerden pasını verdi. Katoto. Skor üç üç. Rabiot. Bitti. Smith araya bıraktı. Lautaro Martinez. Şimdi Musiala. Musiala. Musiala çok soğukkanlı. Musiala vurdu Donnarumma. At artık lan sen de. Carrasco kesti ortayı. Bir kafa Lautaro. dört üç skor Lautaro Martinez. Carrasco baktı içeriye. Carrasco. Smith en sevdiğimiz hareketi yapacağız. Penaltıyı da alacağız orada. Bu harekette en yakın zamanda Reels olarak gelecek. Sarı kart. Hakem ne ittiriyorsun oğlum adamı? Tamam, göster kartını. Smith. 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 Bitirmedi hakem maçı. Katoto. Katoto. Musiala sarı kart görecek.
Marquinhos. Smith. Yorulan rakibe karşı çok etkili oluyor. Lautaro Martinez ekstra zorlamaya gerek yoktu. Katoto. Rabiot araya girdi. Lautaro Martinez. Bir kez daha Rabiot. Smith. Smith. Ve elveda diyoruz Bayern Münih'e. Bayern München'e pardon. Saçma sapan bir isim vardı değil mi? Münch, Bayern Münch. Kolo Muani geldi. Evet, dişimize göre bir rakip, özellikle savunmada Ruben Dias'ı var ve çok hırpalayabiliriz Ruben Dias'ı. Morgan'a doğru bir pas şimdi, Morgan gitti. Morgan çaprazla. Morgan hata yaptı. Çok güzel bir gol atıyoruz ama bayağı bir zorluydu benim için. Vallahi kalp krizi geçirecektim yani. Pası Bremer. Mkhitaryan. Tek sekti Bremer. Rodman. Morgan. Sol tarafı gördü. Kewell'ı buldu. Kewell. Smith. Alex Morgan. İki numara taraftarı ayakta. iki sıfır. Kewell. Alex Morgan. İyi yere. Smith. Rodman. Rodman'ın da pası geçti. Smith karşı karşıya Smith. Smith. Evet, sekizinci maçımıza geçiş yapıyoruz. Yine futunamayanlar sahaya çıkacak. Oldukça heyecanlıyız, mutluyuz. Yemeğimizi yedik. Gayet iyi hissediyoruz. yedi sıfırdan sonra küçük bir ara verdim, yemeğimi yedim. Çok da güzel yapmışım, elime sağlık. Evet. Todibo var. Rakipte Andre kiralık ve son maçı. Bakalım Andre'ye ne kadar bir duygusal bağı var rakibin. Hareketlenmedi Smith oraya ama Kewell geldi şimdi. Pozisyonu bozdu. Alex Morgan yerden dışarıya korner. Van Dijk Smith'te kaldı. İkinci pozisyon Van Dijk, Andre, Marcus Rashford. Uzman Dembele. Dembele. Yerden pası Rashford'a. Rashford sert vurdu, gol oldu. bir sıfır gerideyiz. Marcus Rashford. Rodman. Onun pası Morgan'a. Alex Morgan. Alex Morgan Lamptey. Rabiot oraya girmeyi başardı. Mkhitaryan. Eric Kewell. Onun da pası isabeti Lamptey. Andre. Di Lorenzo kurtardı. Di Lorenzo bu kez. Di Lorenzo o topta kayıp oldu ama ikinci pozisyonda Rodman aldı şimdi Rodman. İçeri girme çabası Rodman dışarıda çıkardı. Smith vurdu. bir bir. Çok büyük bir hata Alisson'dan bu arada. Beklenmedik bir hata geliyor. Rabiot, Smith. Smith. Tek başına Smith kurtardı o topu. Rodman'ın koşusu var. Di Lorenzo'nun koşusu var. Di Lorenzo. Pasını verdi Rashford. Rashford yerden bıraktı. Kewell gol pozisyonu. Kewell. Gerçekten çok zor bir maç oynuyoruz ve öne geçmeyi başarıyoruz. iki bir üstünüz. Rashford.
Pickett. Çok iyi bir pas attı Pickett. Harry Kewell. Bıraktı dışarıya. Smith'e gelmedi. Son şut şansı vermemek lazım. Di Lorenzo kapandık orada. Musiala ikinci pozisyon. Bruno Fernandes gol pozisyonu. Bruno Fernandes bıraktı Musiala. Ve kazanmayı başarıyoruz. Çok zor maçtı. sekiz sıfır. Evet. Artık alışılmışın dışında bir takım gelmeyecek büyük ihtimalle. Kewell dokundu. Smith. Karambol anı Morgan. Alex Morgan. Müthiş vuruyor Morgan. bir sıfır. Alex Morgan. Rodman. Morgan. Rodman. Morgan. Top hala onda. Rodman şimdi. Pasını da verdi. Smith karşı karşı. Smith vurdu. Skor iki sıfır. O boşluğu bulduğumuz zaman, kanattan gidebildiğimiz zaman çok sıkıntı yaratıyoruz zaten. Rabiot. Smith kurtardı rakibinden. Smith karşı karşıya. Smith gol pozisyonu. Smith vurdu. üç sıfır oldu bir anda. dokuz sıfır. Ve onuncu maça geçiyoruz. D C doksan Cima. Ne gelecek karşımıza bakalım. Van Dijk Militao olmayan tokat manyağı yapıyorlar herhalde bu oyunda. Van Dijk Militao olmayan kimse yok. Ansu Fati. Top kaybı Rodman. Alex Morgan iyi yere Rodman. Karşı karşıya Rodman. Kurtardı. Şans anı Rodman yerde. Penaltı olması lazım. Camavinga sarı kart. Bir vuruş. Morgan penaltı kaçırıyor. Ederson. Mkhitaryan kesti ortayı. Tomori bir kafa dışarıya. Eder Militao büyük hata yaptı. Şimdi Smith vurdu. Kırmızı kart olması lazım. Sarı kart çıktı. Yine penaltı kullanacağız. Mkhitaryan bu da kaçtı. İnanılmaz iki penaltı kaçırıyorum. otuz sekiz dakika. Smith, Kewell. Kewell sert vurdu, dışarı gitti out'a. Camavinga. Onun pası. Tevez bıraktı De Bruyne. De Bruyne tek başına daraldı orada alan. Tevez. Bremer. Top hala Tevez'de. Tevez kurtardı. Di Lorenzo, yani inanılmaz şu golün olması. Topu adam dönüp rakibe vermesi. İnsanın sabrını zorlayan bir şey. Pickett kapatma çalıştı Trippier. Trippier kesti ortayı. Bir kafa Ronaldo.
iki sıfır. Şimdi bir koşu var Tevez. Rashford. Rodman. Rashford. Çaprazda Rashford. iki bir. Griezmann. Bremer'den kurtardı. Ne yapma Tomori. Maalesef golü yiyoruz Rodri. Yine aslında bir hamle yok. Kare yok. X yok. X var galiba ya. Kare yok. Ama X'te de yani o topu öyle geçmesi çok ilginç. Bu arada büyük hata Rashford. Rashford kurtardı. Rashford karşı karşıya. Rashford gol pozisyonu. Rashford çaprazdan mı vuracak? Dümdüz vuruyor ve yetmişte skoru tekrardan üç ikiye getiriyoruz. Griezmann kurtulamadı Tomori. Harry Kewell. Jamal Musiala. Şimdi pas Smith'e. Karşı karşıya Smith gol pozisyonu. Smith çaprazda Smith. Smith vurdu. Top direkten dışarı gidiyor. Çok şanssız maç. Di Lorenzo. İkili mücadele Ronaldo. Di Lorenzo. Top Ronaldo'da kaldı. Ronaldo. Tevez. Bremer. Trippier. Trippier yine kurtardı bir şekilde. Ortaya yaptı Ronaldo'ya doğru. Di Lorenzo dışarıya. Cancelo. Harry Kewell. Penaltı kararı. Allah kahretsin penaltı atmayayım ya. Bu ne oğlum, kalp atışım gibi. Ve top ağlarda bu kez. üç üç. Bellingham. Griezmann. Tomori. Rabiot. Tevez mücadelesi Tevez. Tevez çaprazdan inanılmaz sert vurdu. Tevez dört üç. Beklemediğimiz bir goldü. Rashford. Baskı var ama maalesef kaybediyoruz çünkü Tevez gerçekten çok ekstra bir şut çıkardı orada. Yakındı. Çok teşekkürler izlediğiniz için ama olmadı. Sağlık olsun. dokuz bir bitiriyoruz bölümü. Son maçta çok çabaladım ama iki tane de penaltı kaçırmazsın ya. İki penaltı kaçtı. Hemen bir takımımıza bakalım kim ne yapmış diye. Bu takıma devam edeceğiz bu arada. Keyifli bir takım. Smith'in kontratını basalım ve gözü gezdirelim şöyle bir takıma. Smith on altı maç yirmi dört gol on, on asisti var. Bu on altı maçın altısı playoff. Bu arada. Harry Kewell on altı maç sekiz gol beş asist. Alex Morgan on altı maç on dokuz gol yedi asist. Rodman on altı maç beş gol on sekiz asist ki bir maçta hat-trick yapmıştı. Mkhitaryan on altı maç bir gol üç asist ve Rabiot da on altı maç sıfır gol üç asisti var. Takımın en iyisi bence şu an Di Lorenzo. Sonrasında Smith, Rodman ve Kewell geliyor. Morgan'dan çok memnun değilim. Onu da söyleyeyim. Pickett da gerçekten iyi performans sergiledi. Tomori her zaman olduğu gibi yine çok iyi. Bremer de fiyatına göre iyi bir kart. Ya orta sahamız şu ikili birazcık aksıyor ama sorun değil. Gerçekten güzel bir bölümdü. Umarım keyif almışsınız. Son maçta üç tane penaltı kaçırmamız, pardon iki tane kaçırmamız şanssızlık oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.